Evet. Şimdi maç zamanı geldi. Ee, bir teklif vardı. Onu reddettik gibi oldu. Yani yüksek bir fiyat verdik. Şimdi ilk hazırlık maçını yapacağız. Jablonec takımıyla Hru şey galiba Çek takımı. Şimdi takımımızın şeyini böyle ayarladık. Standart başlayacağız. Bakalım. Ee, bu şekilde bir başlayalım. Eğer hoşumuza giderse böyle devam ederiz. Evet, bunu standart tutalım. Şimdi transferlerde bu arada şeye bakalım. Munoz için teklif verdik. Bunun en kısa zamanda gelmesini bekliyorum. Bu sefer şeyi kontratı kabul etti. Eğer bir rakip çıkmazsa bakalım rakip var mı? Evet, bunlar var ama daha onlar şey vermemişler. Aa, teklif. Şey olmazsa alabiliriz gibi gözüküyor. Hmm. Onun dışında şimdi dünyanın her tarafından şeyleri yolladık. Scoutları. Bakalım bize ucuz futbolcu bulabilecekler mi? O görevli yolladık. Onun dışında free'lerde ya da işte şeylerin arasında şu anki scout bilgime göre çok çok iyi oyuncular yok. Yani var ama yani çok ilginç oyuncular yok. Benim geleceğin yıldızlarını almak gibi bir hedefim var çünkü şu anda. Ha, bu arada bir tane daha scout'um gelmiş. Ona da bir görev verelim. Ha, şimdi şey araştırmadık. Evet, U K ve Ireland'da bayağı şey olabilir. İlginç oyuncu olabilir. Ama pahalı oluyorlar onlar genelde. Neyse şöyle bir araştıralım. Ve ilk maçımıza girelim. Bakalım. Hmm, aynı taktikle çıkıyoruz. Okey. Şimdi bir şey demeyelim. Devam. Impress me. Evet, biri bana birazcık herhalde gıcık oldu. Hayır, hayır kullanmıyorum. Start maç diyelim. Ama transfer teklif gelmişti, onu kabul etmedik. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, takımın dört kişisi çok şey değil. Evet, tam beklediğim gol. Kanatları açtım. Inside forvetler içeri girdi. Ve golü attı. Şimdi baskı yiyor takım. Bakalım çıkabilecekler mi? Berardi. Evet. Kayarak aldı adam topu. Şimdi orta sahada top onlarda. Döndü. Evet, klasik. Saçma bir gol. Kaleciden dönen topların gol olması bitiyorum. Evet, çok fazla baskı yiyor şu an takım, onu izliyorum. Yine bir şut gelecek büyük olasılıkla. Top dolaştırıyorlar. Heh. Aynı golden bir tane daha yedik. Kaleciden seken topu bizim oyuncuların hiçbiri karşılayamadı.
Hmm. Berardi yine kötü bir şut. Berardi iyi bir oyuncu aslında ama bakalım, zaten bunlar dediğim gibi şey daha ilk maçlar. Evet, takım gaza getirmekte başarısız olduk. Bakalım ikinci yarıda nasıl oynayacaklar. Taktiğe alışmalarını istediğim için taktiği değiştirmiyorum. Ama şunu attacking'e getirebilirim. Evet. Hmm, kötü oldu. Son saniyenin gitmesi kötü oldu. Umarım çok uzun sakatlamamıştır. Hemen Sosa'yı da değiştirelim. Zaza gitti. Bonanelli, onu da Blondini ile değiştirelim. Onu değiştirelim ve devam edelim. Ya bu maçta kötü bir skor oldu. Yani iki tane böyle şanssız gol. Evet, yine onlar atakta ve gol. Defansın bu hali beni şimdiden düşündürdü. Bakalım. Bu takımla neler yapabileceğiz ligde. Evet, takım beceremedi ya. Pozisyon bile bulamadılar. O kadar baskı yediler ki. Evet. Evet, bizim için kötü bir takım. Kötü bir maç oldu. Biraz akıllarını karıştırdık galiba. Çok çok kötü olmuş yani. Bayağı kötü olmuş. Bakalım. Aa, düzeltmemiz gereken şeyler olabilir. Ama arkadaşım Kickoff'ta. Kickoff'ta. Bunun maçı da hmm, o zaten şey olduğu için oynamıyor bunlar. Genelde asistana bırakıyor. O yüzden hemen geçebiliyoruz. Hmm. Şimdi burada benim birazcık taktiksel geliştirmeleri bulmam lazım. Çünkü ilk maç bile olsa çok kötü oynadılar. Benim bir yerde hata yaptığımı düşünüyorum. Şimdi tabii yani bazen tesadüf de olabiliyor. Bu tip kararları hemen vermemek lazım. Şimdi ikinci maçımız da kötü bir takım. Yani şu Jablonec de kötü bir takım aslında bana göre. O yüzden yenmiş olmamız gerekiyordu. Şimdi München Lions, o da kötü bir takım. Bari üçüncülük takımı gibi ismi var. Onu direkt yenmeliyiz. Ama şimdi bu taktikte neyi kötü yaptık onu düşünelim. Ne hatalıydı? Hemen onu bir kontrol edelim.
Bunları geçelim. Taktiğe gelelim. Şimdi bunların support olması sorun olabilir. Normalde atak oluyorlardı. Standart bırakmamız sorun olabilir. Close down less deyince genelde güçlü takımlara karşı daha iyi çalışıyor bu. Bir dahaki takıma. Hmm, bunu high tempo demişiz. Bunu bir lower tempo diyelim. Çünkü ayaklarını hızlı bir şekilde top kaybetmelerini istemiyorum. Bunlara da atak diyelim. Winger değil, inside forward atak. Inside forward atak. Tamam. Böyle devam edelim. Neyse, Sansone çok kötü bir şekilde sakatlanmamış. İkinci maçı bekleyelim. Tamam.